Merhabalar arkadaşlar, ben Güney. Ee, uzun zamandır yoktum, kusura bakmayın. Ee, bugün sizlerle beraber e, bir olimpiyat geometri sorusu çözeceğiz. Ee, o zaman hemen başlayalım. <coughs> Ee, şimdi e, soru şu şekilde. Soru bir eşitsizlik. Ee, soru diyor ki e, e, herhangi bir üçgen alacağız. Ee, bir A B C üçgeni. Ve herhangi bu aldığımız üçgen için şu, şöyle bir eşitsizlik mevcutmuş. Ee, A kare artı B kare artı C kare büyük eşittir ee, dört kök üç çarpı alan A B C. Şimdi böyle bir eşitsizlik var. Ee, sorumuz bu şekilde. Ee, şimdi bunu kanıtlayacağız. Ee, o zaman hemen başlayalım. Şöyle düşündüm. Ee, kosinüs teoremini kullanmak aklıma geldi. Çünkü onda da e, hem A kare hem B kare hem C kare e, eşitliklerde var. E, eşitlikte var. E, kosinüs teoreminde. Önce kosinüs teoremini uygulamak aklıma geldi. Onu bir yazalım. E, şimdi bu kosinüs teoremini üç kez, e, tam tamına üç kez uygulayacağız. Yazalım. Şimdi diyeceğiz ki e, A kare eşittir e, B kare artı C kare e, eksi iki B C çarpı e, cos A. Şimdi bunu yazdık. Sonra e, B kare eşittir A kare artı C kare e, eksi iki A C çarpı e, kosinüs B. E, son olarak C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı cos C. Ee, şimdi bu eşitlikleri yazdık. Ee, şimdi bunların hepsini bir toplayalım. Şimdi bunların hepsini bir toplayacağız. Ee, Bunların hepsini toplarsak e, ne olacak? E, şöyle bir şey elde edeceğiz. A kare artı B kare artı C kare eşittir. Ee, şurada bunların hepsini topladığımız zaman şu üçünün toplamı buraya gelecek. Ee, ama aynı zamanda şöyle de düşünebiliriz. Şuradaki A kare şununla gitti. Şuradaki B kare şurada gitti. Şuradaki C kare de şurada gitti. Şurada bir A kare, B kare ve C kare kaldı. Bunları sol tarafa, bunlar sağ tarafta kalsın. Şu üçünün toplamını sol tarafa atalım. O zaman şöyle bir eşitlik elde etmiş olacağız. İki parantezinde B C çarpı cos A, B C çarpı cos A, cos A artı A C çarpı cos B, A C çarpı cos B artı e, e, A B çarpı cos C, A B çarpı cos C. Tamam. Şimdi şu kanıtlamamız gereken ifadede A kare artı B kare artı C kareyi bulduk. Ee, şimdi şurayla birazcık oynamalar yapacağız. Ee, sileyim. Ee, e, <coughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, herhangi bir A B C üçgeninin alanını üç kez yazacağız. Sinüs teoremi, sinüs teoreminin e, sinüslü alan formülünü yazacağız üç kez. Şöyle. E, bu alan A B C. Bu kalem yazmıyor, lanet olsun. <laughs> Şimdi şöyle. E, alan e, bir bölü iki A çarpı B çarpı e, sinüs C, o da eşittir bir bölü iki çarpı A çarpı C sinüs B, o da eşittir bir bölü iki çarpı B çarpı C sinüs B. Ay pardon, A. Sinüs A. Şimdi bunu üç kez yazdık. Şimdi şuna dikkat edelim. Ee, Burada şöyle bir şey yapacağız. Ee, tamam, hatırladım. <laughs> Şimdi e, şunu, bu eşitliğin bu kısmını, bunu e, neyle çarpacaktık ya? Bir saniye kağıdıma bakmak istiyorum. Ee,
Salak adam arkada oynuyor biz. Nasıl beni arkasına taşıyor zaman kanatları. Yatıyor orospu çocuğuna bak.
e, tamamdır. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, eşitliğin bu kısmını kotanjant C ile çarpıyoruz. Neden? Çünkü eşitliğin bu kısmını şuna benzetmek istiyorum. Şimdi bunu kotanjant C ile çarparsam şöyle bir şey elde edeceğim. Şu ikiyi de karşı tarafa attım. iki A eşittir kotanjant C. Ha pardon, kotanjant C ile çarpıyorum. Tamam. Burayı kotanjant C ile çarptım. O zaman burayı da kotanjant C ile çarpacağım. Ama ondan önce de şu ikiyi karşıya attım. Burası iki A oldu. iki A çarpı kotanjant C eşittir A çarpı B çarpı cos C. Şimdi bunu yapma sebebini anla-, bunu yapma sebebimi anladınız mı? A çarpı B çarpı A çarpı B çarpı kosinüs C elde ettim. Burada da A çarpı B çarpı kosinüs C var. Ee, aynı zamanda bunun yerine, yani şu ifade yerine şunu yazacağım. Alanlı bir şey. Eşitsizliğin sağ tarafında da alan var. Demek ki bir şeyler elde edebileceğim. O yüzden bunu yapıyorum. Ya bir saniye. Ee, o yüzden bir saniye. Tamamdır. Ee, şimdi bu yaptığımız işlemleri diğer eşitlikleri de yapalım o zaman. Ee, mesela burayı da kotanjant B ile çarpacağız. O zaman diyorum ki bu ikiyi gene A'ya atıyorum. Ee, şurada virgül, virgül koyalım. Ee, iki A çarpı kotanjant B kotanjant B eşittir A çarpı C çarpı kosinüs B. Tamam. Aynısını e, buraya için de uygularsak şöyle bir şey elde edeceğiz. Şurası için e, iki A çarpı e, kotanjant e, A elde etmiş olacağız. Şimdi e, şurayı siliyorum. Çünkü yer lazım. E, şimdi şunu şunu e, buraya ve buraya yazarsam şöyle bir eşitlik elde edeceğim. E, A, A kare artı B kare artı C kare eşittir. E, dört A parantezinde dört A parantezinde e, kotanjant A kotanjant A artı kotanjant B artı kotanjant C. Tamamdır. Şimdi <coughs> şimdi size şunu söyleyeceğim. Ee, eğer bu yeni bulduğumuz eşitlikte kotanjant A artı kotanjant B artı kotanjant C'nin kök üçten büyük eşit olduğunu ispat edersem soruyu bitirmiş oluyorum. Neden? E çünkü sorunun kendisi öyle. A kare artı B kare artı C kare büyük eşittir dört A dört A kök üç olmuş olacak. Ve soruda bunu ispat edin diyordu zaten. Kısacası şu ifadenin kök üçten büyük olduğunu, büyük eşit olduğunu ispat edersem soruyu bitirmiş olacağım. Tamam. Şimdi o zaman ona başlayalım. Ee,